Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve ben yine sizlere bir vlog çekmek istedim. Ee, şimdi yine bir gezineceğiz. Ee, etrafı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yine mor çiçekler çok güzel. Şurada deniz var. Evet, şimdi arabaya binip gidiyoruz. Evet arkadaşlar, e, şimdi marinaya geldik. Size etrafı göstereceğim. Gerçekten çok güzelmiş. O gün biliyorsunuz ki Ahmet uyuduğu için içeri girememiştik. Ama şimdi girdik, sizlere göstereceğim. Evet, şöyle burada kafe var. Ee, burada teknelerini koymuşlar. Deniz var. Şöyle yine oturma yerleri var. Yemek yiyorlar, kahve içiyorlar. Bir böyle mağazalar var. Bir bakacağız. <laughs> Yani oğlum orada şurada kıyafetlere bakıyor. Evet arkadaşlar, şimdi annem bir mağazaya giriyor. Oradan birkaç şeye bakacağız. Sonra yine gezmeye devam edeceğiz. Gerçekten burayı çok e, çok güzelmiş yani. Size de öneririm. E, ben çok sevdim. Buraya garip bir yer sanıyordum ama Bodrum'a gelirseniz kesinlikle buraya gelmelisiniz bence. Evet arkadaşlar, burada da böyle mağazalar var. Buradan alışveriş yapabiliriz. E, ama sadece bir yerde açık, korona olduğu için galiba. Şöyle göstereyim etrafı. Evet arkadaşlar, şimdi tadını deneyeceğim. Bunu hiç denemedim.
Şimdi bir beyazdan muz var mı?
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir de böyle bir yer var. Ee, böyle oturma yerleri. Şurada güzel bir araba <laughs> varmış. Şöyle göstereyim burayı da. Gerçekten çok güzel bir yermiş. Size de gelmenizi öneririm. Biliyorsunuz ki ben köpeklerden korkuyorum ama burada <laughs> niyeyse hiç korkmadım. Evet arkadaşlar, şimdi limonata istedim. Limonata iç- içiyorum. Ee, şimdi bir tatlı istedim, magnolia. Çilekli magnolia, onu yiyeceğim. Sonra da yine biraz gezineceğiz ve akşam yemeği.
Ne kadar güzel oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere buraya göstereceğim. Çünkü gerçekten çok güzeller. Sizin de e, görmenizi istiyorum. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Ee, burada fotoğraflar çekindim. Instagram'dan da o fotoğraflarımı görebilirsiniz. Şöyle bir gidelim.
Böyle göstereyim. Bu arada biz de az önce <laughs> yemek yedik. Şimdi biraz daha geziniyoruz. Sonra da direkt eve gideceğiz. Sonra akşam yemeği için galiba yine buraya geleceğiz. Şöyle şuraları da göstereyim. Burada yine mağazalar var. Ee, şurada bahçe eşyaları falan alıyorsunuz galiba. Biz de şurada yemeğimizi yedik. Evet, o. Burada da böyle bir yer var. Aa, denizin üstüne bakın, görüyor musunuz? Balıklar var. Buradan da göre, denizi görebiliyoruz. Denizin üstüne yapmışlar. Kırılır diye korkuyorum. Kırılırsa çat düşeriz. <laughs> Şöyle göstereyim. Hmm, balıkları görüyor musunuz? Balıkları. Balıklar çok güzeller. Amela da fotoğraf çekiniyor. <laughs> Ay çok tatlı. <laughs> Ve şöyle bahçe için satılanlar burada. Burada da yine bir yemek yeri var. Ee, biz Cook Shop'taydık. Böyle gidiyoruz eve doğru. Evet arkadaşlar, burada da böyle yerler var. Şöyle market var, Macro Center. Burada garip garip şeyler satılıyor, içki. Ee, bunlar. Evet. Burada da galiba yine dondurmacı var. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Evde biraz havuza gireceğiz. E, duşumuzu alacağız ve akşam yemeği için Nusret'e gideceğiz. Nusret'te sizlere de e, ne yediğimi falan göstereceğim. E, hadi o zaman eve gidelim. Biraz havuza girelim çünkü hava çok sıcak. Biraz ferahlamak istiyoruz. Evet arkadaşlar, e, şimdi eve gittik. Biraz havuza girdik. Sonra duşumuzu aldık. Üstümüzü giyindik. Ve yine marinaya geldik. E, marinada Nusret'e Nusret'te yemek yiyeceğiz. Etraf çok güzelse etrafı göstermek istiyorum. Yine deniz. Ee, burada bir lokanta var. Ee, denizin kenarında. Nusret o tarafta. Burada da işte böyle e, güzel şeyler var. Sonra yine yatlar var. E, deniz var. Şöyle yine sizlere gezdireyim. Gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi Nusret'e doğru gidiyoruz. Buraları da çiçekler, böcekler. Ay çok güzel.
Evet, Nusret ne tarafta bilmiyorum. Ablalar da böyle giyindiler. Evet, yine burada restoranlar var. Burada saatçi falan var. Şimdi Nusret'e geldik bu arada. Şurada. Burada bir bar gibi bir şey var galiba. Bilmiyorum çok. Evet, Nusret'e geldik. Burada yemekler yiyeceğiz. Karnımız çok aç çünkü. Nusret güzelmiş ya. Kapı girişi falan. Bakın biz marinaya geldiğimizde sabah bunları hiç görmedik buraları. Daha yeni geldik. Evet, girdik arkadaşlar. Şöyle etler var. Şöyle yine bir bar var. Evet. Evet arkadaşlar, Nusret'e geldik ve Nusret'i gördük. Şimdi buraya gelince fotoğraf çekineceğim. Ay çok heyecanlıyım. Ben demiştim zaten kesin buradadır diye.
Misiniz?
Hayırlı yazlar diliyorum.
Teşekkür
YouTube kanalının adını söyle.
Kanalın da hayırlı olsun.
Beren Su Kaya.
Duydunuz. Gerekeni yapın. Hadi hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi oturduk. Size gün e, batımını göstereceğim. Evet, şöyle göstereyim. Deniz kenarındayız. Çok güzel görünüyor.
Yok yok yok.
Ahmet abi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, e, şimdi birkaç yemek yedim. Köfte gelmişti. Biraz köfteden yedim. Sonra bir etli sushi geldim. E, onu yedim ve tadı gerçekten çok güzeldi. Şimdi pirzola istedim. E, pirzola yiyeceğim. Gerçekten buranın etleri çok güzel. Size de öneririm bu arada. E, pirzolam gelince de zaten size göstereceğim. Giderken de etrafı göstereceğim sizlere. E, gerçekten çok güzel bir yer. Deniz kenarında. Biz tam denizin yanında oturuyoruz. Ve gün batımını görebiliyoruz. Ve gün batımını görebiliyoruz. Dediğim gibi göstereyim. Bu da deniz kenarı. Taşlar var. Şöyle deniz.
Bir bak bir bak.
Çok güzel.
Bir daha çek. Bir daha poz ver.
Çok güzel görünüyor. Sizin de görmenizi istedim manzarayı falan. Size bir etrafı göstermek istiyorum. Şöyle. Çok güzel bir yer. Ben çok sevdim mekanı. Size de göstereyim. Merak etmişsinizdir belki. Zaten girişi göstermiştim gelirken. Burada da böyle masalar var. Şu tarafta da deniz kenarındaki masalar var. Evet arkadaşlar, pirzolam da geldi. Şöyle göstereyim.
Sana bir kaya koyayım. Biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi tatlımız geldi. Şöyle yapacak abi, onları göstereyim.
Niye ya?
Onu, onu şarj edebiliyordum.
Şar tam şarj etmemişler senin telefonunu onun ondan.
Baba açılıyor, diyorum açılıyor.
Oğlum telefonunu şarj etmemişler ondan dolayı. Ben senin telefonunu gece şarja takayım. Sizin için.
Şöyle göstereyim.
Ben sevmiyorum ya.
Evet, deniyorum.
Bak dur ben sana
Aa!
bir dakika. Açayım.
Mükemmel arkadaşlar. Size de öneririm.
Al.
Karpuz, ananas var. Şöyle tabağa koydular.
Hadi ben
Evet arkadaşlar, şimdi Nusret'ten çıktık. Ee, bugün sizlere böyle bir vlog çekmek istedim.
Yavaş merdiven var.
Nereye gittiğimi, her şeyi gösterdim. Ve e, gittiğim yerler çok güzeldi. Ben bugün gerçekten çok eğlendim. İlk kez böyle gezindik yani ve Bodrum Marina gerçekten çok güzel bir yermiş. Ee, bilmediğimiz yerlere geldik ve burayı çok sevdik. Size de öneririm yani. Ee, buradaki set de çok güzel, etleri çok güzel.
Babacım bazen
Burada da bir sürü restoran var. Ee, bir tane de restoran bulmuştuk, balıkçı. Oraya da gideceğiz. Ee, ay evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz.
Tamam bir şey yok gel. Elleme.
Biraz gezinip yine. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz.